Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Bugün Mart ayının sonu arkadaşlar. 31 Mart. Fındıkları açmış durumda ve fındıkları bir kontrol edelim dedik. Tabi üzerlerine kar yağmış. Dün de yağmıştı kar. Ama bugün daha çok yağdı. Gece ayaz olmuştu dün gece. Ayaza rağmen fazla soğuk yoktu. Ama sabah öğleden sonra tekrar kar yağışı başladı. Ve bu sefer arkadaşlar biraz fazla yağıyor. Evet, şu şekilde görüyoruz hep beraber arkadaşlar. Fındık, bu palas fındığı tamamen açmış. İnşallah soğuk olmaz arkadaşlar. Soğuk dediğim yani don olmaz inşallah. Don olursa tabii fındıklar yanar. Yandığı zaman da işte bu sene daha fındık olmamış oluyor tabii arkadaşlar. Onun için fındık çiçeği bir sefer yandı mı o yıl daha fındık olmuyor. 20 senedir Rize'de çay yapıyorduk. Çay bazen bu Mart aylarında yanıyordu. Nisan'da falan ama tabii çay yandı mı bir ay sonra tekrar gerisi geliyor. O zarar yapmıyor. Ama fındık öyle değil arkadaşlar. Fındık yandığı zaman daha geri gelmiyor. O yıl artık bitmiş oluyor. Karadeniz insanının çoğu da geçimi tabii köylü kısmının fındıktan. İnşallah Rabbim korur, bir şey olmaz. Yani böyle kar var iken, bu kar varken arkadaşlar bir şey olmaz ama ıslanıp da şöyle gece ayaza çekerse, ayaz olursa o zaman işte yanar yani fındık, don olur ve fındık yanmış olur. Ama bu kar şeklinde olursa böyle zarar olmuyor. Şöyle Giresun fındıklarına doğru gidelim arkadaşlar. Giresun fındığı pek açtığı yok. Onda yanacak bir durum yok. Şunlar Giresun fındıkları. Onlar geç açıyor arkadaşlar. Ama şu palas fındığı Giresun gibi değil. O hemen sıcağı gördü mü açıyor.
Şöyle ilerlere doğru gidelim arkadaşlar. Otlar mesela, otların üzerine yağdı. Şuralarda ballı babalar var. Gözükmüyor artık. Tamamen şuralar. Şunlar arkadaşlar ballı baba otları. Tabii kar hemen hemen üstlerini kapatmış. Evet, şöyle aşağı doğru hem manzaralı sohbet yaparak şöyle bir gidelim. Hepinize tabii Ramazanınız mübarek olsun arkadaşlar. Rabbim Ramazan'ı bayrama geçmenizi nasip etsin. Dünyanız Ramazan, ahiretiniz bayram olsun arkadaşlar. Yani dünya Rabbimizin isteği doğrultusunda yaşarsak ahirette o zaman bayram yapmış olacağız inşallah. Yani tabii yaşamamız, dört dörtlük olmamız imkansız, yani günahımız, hepimizin farklı farklı günahları var. Onun için Allah'ın istediği şekilde yani yaşamaya çalışmak lazım arkadaşlar. Yoksa insanoğlu günahsız olmaz yani. Peygamberlerin bile günahı değil de hataları vardır yani. İnsan olarak Adem Aleyhisselam'dan beri insanoğlu günaha meyilli. Manzara ama çok güzel arkadaşlar. Gerçekten muhteşem. Şemsiye ile beraber çıkıyorum tabi. Kar çok yağıyor. Eğer zaten şemsiye olmasa çekim yapmamız imkansız. Şöyle ucunu göstereyim şemsiye. Eski büyük şemsiyelerden geniş, babalarımızın, dedelerimizin kullandığı o büyük şemsiyelerden siyah. Şimdi tabii herkes görüntüye kaçıyor biraz.
Süslü püslü olsun diye daha değişik şemsiyeler alıyorlar. Daha bu eski şemsiyelerden görmüyorum ben. Görüntü güzel ama arkadaşlar işte dediğim gibi yani inşallah don olmaz arkadaşlar. Yoksa manzara olarak tabii insanın hoşuna gidiyor. Güzel bir görüntü. Yani zaten Allah'a da teslim olmuş bir insan diye gelirse gelsin Allah'tan geliyordur. Onun için çok da sıkıntı yapmaz yani. Duamızı tabii yapacağız. Çünkü Allah Kur'an'da duanız olmazsa Rabbiniz size ne diye kıymet versin buyuruyor. Onun için arkadaşlar dua çok önemlidir. Dua bir ibadettir yani. İlle hemen dua kabul olacak diye bir şey yok tabii. Yani kabul olur, mutlaka olur. Allah geri çevirmez. Ya kabul eder ya çok iyi bir şey, daha yüksek bir şey verir ya da bunun mükafatını ahirete ayırarak orada sonsuz cenneti verir. Onun için dua, Müslümanın duası kesinlikle kabul olur yani. İyi anlamak lazım orayı. Yani dua ediyoruz şimdi, duamız kabul olmadı diye tabii nefis geçer insanın içinden ama işte ya Allah daha hayırlısını verecektir ya da kıyamete bırakacak onun şeyini ve karşılığında cenneti nasip edecektir. Yani insanoğlu belki hemen nefis böyle duanın kabul olmasını ister ama işte yani dünya geçici. İnsan çok acı çeker. Belki dua eder ki yani o acıdan kurtulsun. Ama dua ettim işte bundan kurtulamadım diye düşünse de yani kalbi olarak kabul etmemesi lazım. Çünkü Allah belki onun o acısının karşılığında sabrederse onun karşılığında cenneti verecektir. Onun için sıkıntı yok arkadaşlar. Her halükarda biz Müslümanlar kârdayız.
Bu dünyada çok dert çeksek de, çile çeksek de bir gün bitecek. Yine çok zevkli bir hayat yaşasak o da sonunda bitecek. Onun için arkadaşlar, düşüyorum yere de bakmıyorum. Sıkıntıya gerek yok yani. Rabbim bu dünyada da imtihanı kazanan, öbür dünyada cenneti kazanan kullarından hepimizi eylesin. Siz değerli takipçilerimi de Rabbim her daim sizinle olsun arkadaşlar. Evet, şöyle karla beraber bir fındıklığı gezelim dedik. Biraz da bir şeyler sohbet edelim gibi şey yaptım ama pek de beceremem tabii bu işleri. Yani hem konuşma kabiliyetim yoktur hem de yani heyecan çoktur bende. Evet arkadaşlar, burası da lahana bahçesi. Lahanalar da karın altında kaldı artık. Güzel olmuştu ama çiçekli falan şöyle bayağı bir havalar önceden sıcak gittiğinden arkadaşlar çiçek oldu. Lahanalar çiçekledi. Şimdi de kar yağdı. Karın altında kaldılar. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar. Hepinize hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Allah'a emanet olun.